Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizden gelen istekler üzerine trigonometri sadeleştirme soruları ile ilgili örnekler çözeceğim. Birinci sorumuz bir bölü kosinüs kare x eksi bir bölü kotanjant kare x'in en sade hali sorulmuş. Yapmamız gereken <coughs> bir bölü kosinüs kare x eksi kotanjant yerine kosinüs kare x bölü sinüs kare x yazmak. biri bir sayıya bölmek demek, o sayıyı ters çevirmek demektir. Sinüs kare x bölü kosinüs kare x oldu. Bu da bir eksi sinüs kare x bölü kosinüs kare x'tir. E, bir eksi sinüs kare x de kosinüs kare x, x'e eşittir. Bölü kosinüs kare x. O da eşittir bir. Bu nereden geliyor? Sin kare x artı kos kare x eşittir bir ifadesinden. biri karşıya attım, e, sin kare x'i karşıya atarsam bir eksi sin kare x kos kare x'e eşittir arkadaşlar. Devam ediyorum. İki kesirli ifade var. Paydalarını eşitleyelim. bir artı sinüs x ile bir eksi sinüs x ile çarparsam bir artı sinüs x artı bunu çarparsam bir eksi sinüs x bölü iki kare farkından birin kare eksi eksi sin kare olur. Sinüs x'ler gider. iki bölü bir eksi sin kare x de cos kare x'e eşitti. Şıklarda bu da olabilir. iki çarpı sekant kare x de olabilir arkadaşlar. Devam edelim. bir eksi sin kare bölü kosinüs x çarpı kosekant x. bir eksi sin kare x kos kare x'e eşitti. Bölü kosinüs x çarpı kosekant x de bir bölü sinüs x'e eşit. Şuradan kosinüsün bir tanesini sadeleştirirsem kosinüs x kalır. Yani cevabımız kosinüs x bölü sinüs x. Bu da tanjant e, kotanjant x olmuş oldu. Kosinüs bölü sinüs olduğu için. <clears throat> Sinüs x çarpı kosinüs kare x eksi sinüs x bölü sin küp x. İlk önce yukarıyı sinüs x parantezine alalım. Kosinüs kare x eksi bir bölü sinüs küp x olur.
Şimdi sinüsle sin küp x'i sadeleştirirsem burada sin kare x kalır. Sin kare x yerine de bir eksi kos kare x yazarım. Bu iki ifade birbirinin zıt işaretlisi. Yukarıya eksi parantezine alırsam eksi kosinüs kare x artı bir olur. Bölü bir eksi kosinüs kare x. Bunlar birbirini sadeleştirir. Geriye eksi bir kalmış oldu. Sinüs x eksi kosinüs x'in karesi. Alalım karesini. Sinüs kare x birincinin karesi çarpımların iki katı. Sinüs x çarpı kosinüs x artı kosinüs kare x bölü kosinüs x. Bunun da paydasını bir deyip kosinüsle eşitleyelim. iki çarpı sinüs x kosinüs x bölü kosinüs x olmuş oldu. Bunlar tek paydada yazacağım. Şunlar birbirinin eksilisi birbirini sıfırlar. Sin kare x artı kos kare x de birdir. bir bölü kosinüs x. Bu da sekant x olmuş oldu. Tanjant x artı kosinüs x bölü bir artı sinüs x soruluyor. Tanjant x sinüs x bölü kosinüs x artı kosinüs x bölü bir artı sinüs x. Bunların paydalarını eşitleyelim. bir artı sinüs x ile kosinüs x ile çarparsam sinüs x bir çarpı sinüs x sinüs x'tir. Sinüs x çarpı sinüs x sin kare x artı kosinüs x çarpı kosinüs x kos kare x bölü kosinüs x çarpı bir artı sinüs x. E şurası zaten bir. Sin kare artı kos kare. Yani yeni halimiz bir artı sinüs x bölü kosinüs x çarpı bir artı sinüs x. E bir artı sinüs x'ler de birbirini sadeleştirdi. bir bölü kosinüs x kaldı. Bu da sekant x olmuş oldu. Devam ediyoruz. Tanjant x artı kotanjant x. Tanjantı hemen sinüs x bölü kosinüs x olarak yazıyorum. Artı kotanjantı kosinüs x bölü sinüs x. Önce burayı bitirelim. Daha sonra paydaya bakalım. Bunu sinüs x ile, bunu kosinüs x ile eşitleyelim. Sin kare x artı kos kare x bölü sinüs x çarpı kosinüs x. Bu da toplamları birdir. Sin kare artı kos kare çarpı sinüs x çarpı kosinüs x olmuş oldu. Payı bitirdik. Paydaya gelelim. Payda da sekant dediğimiz bir bölü kosinüs x, kosekant dediğimiz bir bölü sinüs x. Bunların çarpımı da bir bölü sinüs x çarpı kosinüs x olmuş oldu. İkisini birbirine böleceğim. Birinciyi aynen yazıyorum. bir bölü Sinüs x çarpı kosinüs x. İkinciyi ters çeviriyorum. Zaten aynı şeyler. bir çıkacak. Birbirini sadeleştirir. Cevabımız bir olmuş oldu. Devam ediyoruz. Sin kare x bir eksi kosinüs x eksi kos kare x bölü bir artı sinüs x. Sin kare yerine bir eksi kos kare x yazıyorum. bir eksi kosinüs x eksi kos kare x yerine bir eksi sin kare x bölü bir artı sinüs x. İki kare farkından bir eksi kosinüs x bir artı kosinüs x bölü bir eksi kosinüs x. İki kare farkından bir eksi sinüs x bir artı sinüs x bölü bir artı sinüs x. Bunlar sadeleşti. Burada da bunlar sadeleşti. bir artı kosinüs x kaldı. Bu eksiyi de dağıtırsam eksi bir artı sinüs x olur. Artı bir eksi bir gitti. Cevabımız kosinüs x artı sinüs x olmuş oldu. bir eksi kotanjant x bölü bir eksi tanjant x çarpı bir bölü kosekant x. Şimdi başlıyorum. Kotanjant yerine kosinüs x bölü sinüs x. Tanjant yerine sinüs x bölü kosinüs x çarpı bir bölü kosekant yerine de bir bölü sinüs x yazıyorum. Şimdi burada payda eşitleyelim. Sinüs x, şunu sinüs x ile çarparsam sinüs x eksi kosinüs x bölü sinüs x. Rasyonel sayılarda yaptığımız gibi çarptım, çıkarttım. Bölü aynı şekilde kosinüs x eksi sinüs x bölü kosinüs x. Yani bir ile çarpıyorum. Kosinüs x eksi sinüs x diyorum. Bölü kosinüs x yazıyorum. Çarpı. Bunu da bölmeden dolayı ters çeviriyorum. Çarpı sinüs x olmuş olur. Şu bölmeyi de yapalım. Birinciyi aynen yazalım yukarıyı. Sinüs x eksi kosinüs x bölü sinüs x. Çarpı bunu ters çeviriyorum. Kosinüs x bölü kosinüs x eksi sinüs x çarpı bir de şurada sinüs x'imiz vardı. Sinüs x'ler gitti. Sin eksi kos, kos eksi sin birbirinin eksilisi. Bunlar sadeleşir. Eksi bir kalır. Sadece kosinüs x'imiz kaldı. Dolayısıyla cevabımız eksi kosinüs x olmuş oldu. Sinüs üzeri dört x eksi sinüs üzeri üç x artı sinüs x eksi bir. Burada yapmamız gereken çarpanlara ayırmadaki gruplara ayırma. Burayı sin küp parantezine alırsam Sinüs x eksi bir artı. Burası zaten sinüs x eksi bir. Burayı bitirelim. Daha sonra paydayı yazalım. Şurayı, şu iki ifadeyi sinüs x eksi bir parantezine alıyorum. Burası sin küp artı bir olmuş olur. Burada zaten bir şey kalmadığı için katsayısı birdir. Şimdi burada sin, sinüs x'in küpü birin küpü. Yani a küp artı b küpü uygulayacağım. A küp artı b küp neydi? A artı b çarpı a kare eksi A B artı b kareydi. Yani şunu yazayım. Çarpı. Şimdi sinüs x artı birin küpü. Yani sinüs x artı bir diyorum. Sonra çarpı sin kare x eksi çarpımları sinüs x artı ikincinin karesi bir. Bölü paydayı şimdi yazıyorum. Sin kare x eksi sinüs x artı bir. Bunlar aynı. Birbirini sadeleştirdi. Sinüs x eksi bir, sinüs x artı bir. Bunlar birbirinin eşleniği çarparsam sinüs x'in karesi eksi birin karesinden bir olur. Bunu da eksi parantezine alırsam eksi sin kare x artı bir. Yani bir eksi sin kare x oldu. Bu da kos kare x'e eşit. Cevabımız şu eksiden dolayı eksi kos kare x olmuş oldu. Devam ediyoruz. Kotanjant kare x eksi kosekant kare x. Kotanjantın yerine kosinüs kare x bölü sinüs kare x eksi kosekant yerine bir bölü sin kare x, sekant yerine bir bölü kos kare x eksi tanjant yerine sin kare x bölü kos kare x yazıyorum. Paydalar aynı. Kos kare x eksi bir bölü sin kare x bölü bir eksi sin kare x bölü kos kare x. Şimdi bir eksi kos kare x sin kare x'e eşitti. Kos kare x eksi bir eksi sin kare x'e eşit olur. Bölü bir eksi sin kare kos kare x'e eşit. Şurası bir oldu. Yani eksi bir oldu. Burası artı bir oldu. birine bölersek cevabımız eksi bir olmuş olur. Devam ediyorum. Sin kare x bölü sekant bir bölü kos kare x'ti. Eksi tanjant sin kare x bölü kos kare x'ti.
Eksi kos kare x. Şurada işlemimi yapayım. Bakalım burası ne çıkacak? bir eksi sin kare x bölü kos kare x. bir eksi sin kare x de kos kare x eşit zaten. Bölü kos kare x. Burası bir çıkmış oldu. Yani yeni halim sin kare x bölü burası bir çıktı. bir eksi kos kare x. Zaten bir eksi kos kare x sin kare x eşit. Dolayısıyla cevabımız sin kare x bölü sin kare x'ten bir olmuş oldu. Geliyorum son soruma. Sinüs x bölü kosinüs x artı bir artı tanjant x artı kosinüs x bölü bir artı kotanjant x. Evet arkadaşlar, bu soruyu çözerken şuralardan başlayalım. Şunları ayrı ayrı bir çözelim önce. Kosinüs x bölü bir artı tanjant x'e sinüs x bölü kosinüs x diyorum. Burayı yapalım. Daha sonra karşıya geçelim. Çarptım kosinüs x, ekledim sinüs x. Kosinüs x artı sinüs x bölü kosinüs x. Bölmeyi yapalım. Birinciyi aynen yazıyorum. Kosinüs x'i çarpı bunu ters çeviriyorum şu ifadeyi. Kosinüs x bölü kosinüs x artı sinüs x oldu. Çarparsam bunun paydası bir. Kosinüs kare x bölü kosinüs x artı sinüs x. Burası bitti. Şimdi şuraya geliyorum. Kosinüs x bölü bir artı kosinüs x bölü sinüs x. Payda eşitliyorum. Çarptım sinüs x artı kosinüs x bölü sinüs x oldu. Ters çevirip çarpacağım. Kosinüs x çarpı sinüs x. Şu zaten kosinüs x bölü bir. Bunu ters çeviriyorum. Sinüs x bölü sinüs x artı kosinüs x. Çarptığım zaman kosinüs x çarpı sinüs x bölü sinüs x artı kosinüs x olmuş oldu. Şimdi şu iki ifade, biri bu, biri bu. Paydaları aynı gördüğünüz gibi. İkisini şurada birleştirelim. Tek paydada yazalım. Kosinüs kare x artı kosinüs x çarpı sinüs x bölü sinüs x artı kosinüs x. Daha yukarıya hiç dokunmadım bile. Şu an sadece aşağıya yapıyorum. Bunu da kosinüs x parantezine alalım. Kosinüs x yukarıya artı sinüs x olur. Şurada kosinüs kaldı. Burada sinüs kaldı. Bölü sinüs x artı kosinüs x. Bunlar sadeleşti. Kosinüs x olmuş oldu. Aşağısı komple kosinüs x. Yukarısı da sinüs x'ti. Dolayısıyla cevabımız sinüs x bölü kosinüs x'ten tanjant x olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.